Tamam.
Mustafa saçını düzeltsene. İyi, iyi.
Başla.
İsmim Mustafa Kurt. Bartın'da yaşıyorum. Aynı zamanda çay ocağı işletiyorum. Askerlik şubesine askere gitmek için, askere alınmam için dilekçe de vermiş bulunmaktayım. Aynı zamanda dilekçenin vermemin sebebi işte Dağlıca'daki hain saldırı, Iğdır'daki hain saldırı nedeniyle gece uykusu uyuyamaz hale geldim.
Ve kararımı verdim. Bu da beni derinden üzdü. Bir Çanakkale şehidi torunu olarak bana vicdanen rahatsızlık verdi. Bu nedenden dolayı askerlik şubesine dilekçe yazarak askere alınmam için gerek Genelkurmay'dan gerek Cumhurbaşkanı'ndan bu hassasiyet nedeniyle vermiş olduğum dilekçeden dolayı askere alınmamı ve bu alçakça yapılan hain saldırı nedeniyle gece uykusu uyuyamaz hale geldik. Hain terör örgütüne karşı ben de kanımın son damlasına kadar savaşmak istiyorum.